Hükümet, milyonlarca insanın sıkıntısını çözmek için çalışmalarını hızlandırdı. bin dokuz yüz doksan dokuz öncesi emekli olanlarla iki bin yılı sonrasında emekli olanların maaş farkının intibak yasası ile kaldırılması planlanıyor. beş milyondan fazla emekli, intibak yasasının çıkması için hükümetin atacağı adımı bekliyor. iki bin yılından sonra emekli olanların aylıklarını yükseltecek olan düzenlemenin heyecanı şimdiden başladı. Hükümet kanadından henüz bununla ilgili bir resmi açıklama gelmese de E Y T'nin ardından beş milyondan fazla kişiyi ilgilendirecek olan intibak yasasının meclise gelmesi bekleniyor. Milyonlarca emeklinin beklediği intibak yasası şu an iki bin ve iki bin sekizden sonra emekli olanları kapsıyor. Düzenleme ile birlikte eşit prim sayısına rağmen emekli olunan yıl göz önüne alınarak emekli maaşlarındaki farkın düzenlenmesini amaçlanıyor. Bu durum iki bin sekiz sonrası emekli olan bir kişinin maaşında daha da düşüklüğe neden oluyor. İntibakın çıkması halinde maaşlarda yüzde yetmişe yakın artış bekleniyor. Öte yandan emekli maaşı nasıl yükselir sorusu ise tamamen ödenen primlerle ilgili. Kısacası sigortanız yüksekten yattıysa, emekli maaşınız da o kadar yüksek oluyor. Türkiye Emekliler Derneği Genel Başkanı Kazım Ergün, iki binden sonra emekli olanların aylıklarını yükseltecek intibak düzenlemesiyle ilgili müjde beklediklerini belirterek, iki bin yılı öncesi emeklileri için yapılan intibak düzenlemesinin, iki bin yılı sonrası emekli olanlar için yapılmasının zamanı gelmiştir. Eski ile yeni arasındaki adaletsizliği giderecek, taban aylıklarla tavan aylıklar arasında giderek açılan makası daraltacak bir intibak düzenlemesi en büyük beklentimizdir, dedi. S G K S S K ya da Bağkurlu olan emekliler için intibak ile birlikte iki bin yirmi üç için bin beş yüz T L seyyanen zam müjdesi gelmeye devam ediyor. Emekliler için iki bin yirmi üç zam piyangosu hakkında merak edilen detaylara bağlı olarak Türkiye Emekliler Dernek Genel Başkanı Kazım Ergün, kamuoyunun merakla beklediği E Y T düzenlemesinin, iki bin yılından sonra emekli olanların aylıklarını yükseltecek intibak düzenlemesiyle taçlandırılmasını bekliyoruz, dedi. Emekliler için verilen zam yasal düzenlemeyle beraber yapılabilecek, iki bin yılından sonrasında emekli olanlar için intibak konusu çok önce Anayasa Mahkemesi'ne gitmişti, Yüksek Mahkeme de bu düzenlemenin yapılması için meclisten gerektiğini söylemiştir. Türkiye Emekliler Derneği Başkanı Kazım Ergün tarafından intibak yasasına dair bir açıklama yapılarak, karma emekli aylığı hesaplanarak emekli olanlar intibak yapılmasını bekliyorlar. Prim kazancı ve prim ödeme gün sayıları eşit olan sigortalılara eşit aylık bağlanması gerekiyor. Kanun değişikliklerinde bu ilke dikkate alınmıyor, bundan dolayı da her bir emekli aylık hesaplarına itiraz ediyorlar. Yapılması gereken gayet basit, iki bin sonrası emekli olanların aylık hesaplamaları tek bir kriterle yapılmalıdır. iki bin senesi ardından emekli olanlar bağlamında bir intibak düzenlemesi yapılması durumunda bu emeklilerin maaşlarında mühim farklılıklar olabilecek. Bu kapsamda yapılacak olan emekli maaşı düzenlemesi ile emekli aylıklarında bin beş yüz T L'ye varan yükseltmeler yapılabilecek.
iki bin yılı sonrası S S K ve Bağkur maaşlarında bin üç yüz T L artışın olacağı, intibak yasası, en çok sorgulanan konu başlıklarından biri oldu. Maaş zamları, E Y T, üç bin altı yüz ek gösterge derken gözler intibak yasasına çevrildi. Daha önce iki bin öncesi emekli olanlar için yapılan intibak düzenlemesi ile maaşlarda üç yüz elli T L civarında artış yaşanmıştı. iki bin ve sonrası emekli olan S S K, dört A ve Bağkurlular, dört B, aynı prim kazancı ve prim gün sayılarıyla iki binden önce emekli olanların kendilerinden daha fazla emekli maaşı aldıklarını söyleyerek intibak yasasının çıkmasını istiyor. Yasayla prim eşitlemesi ile aradaki maaş farklılığının giderilmesi ve maaşlarda bin üç yüz T L'ye varan artışlar bekleniyor. Peki, intibak yasası çıkacak mı? İntibak yasası ne zaman çıkacak? iki bin yirmi üç, iki bin sonrası intibak yasası meclisten geçti mi, onaylandı mı? Emekli bin üç yüz T L zam alacak mı? Ankara kulislerinde konuşulan intibak yasasına ilişkin detayları Özgür Kaya C N N Türk ekranlarında aktardı. Şimdi iki bin on bir yılında altı bin yüz on bir sayılı bir intibak yasası çıkarıldı. Bu intibak yasasının çıkarılma nedeni iki bin yılı öncesi sigortalı olanların iki bin sonrası sigortalı olanların maaşlarına oranla ters yönde geride kaldığını gördük. Bu aylık bağlama oranlarından kaynaklı oldu, dolayısıyla bu intibak yasasıyla birlikte yaklaşık olarak yüz elli T L ile üç yüz elli ila dört yüz T L arasında iki bin yılı öncesi emekli olanların maaşlarına bir ilave getirdi. Biz buna intibak yani uyumlandırma, eşitleme diyoruz. Ne oldu? iki bin yılı öncesi sigortalılarımızın emekli maaşları iki bin sonrası emeklilerle neredeyse birbirine yaklaştırıldı, yani açılan makas kapatıldı, bu sefer makas, diğer yönden açılmaya başladı, yani iki bin sonrası emekli olanların maaşları, iki bin öncesi emekli olanların maaşlarına oranla geride kalmaya başladı, yani iki bin öncesi emeklilerin maaşları eşitlendi fakat bu sefer ne oldu? Ters orantılı bir şekilde iki bin sekiz sonrasının önüne geçti, bu makas her geçen gün açılmaya başladı. Hükümet sosyal güvenlik ile ilgili sorunları peyderpey masaya getirmek suretiyle bunların çözüm noktasını gidiyor. Önümüzdeki günlerde ekonomik gelişmeler olumlu yönde seyrettiği sürece hükümet de bu düzenlemeleri yaparak vatandaşın lehine kararlar alacaktır. Burada emeklilik yaşında herhangi bir geri çekme ya da prim gün sayısında yani emeklilik şartlarında herhangi bir değişiklikten öte bunlar farklı bir konu ve statüde. Bu intibak yasası dediğimiz konu, yurt dışı borçlanması dediğimiz konu, kişilere bağlanacak olan aylıkların geride kalmaması meselesi. Yani intibak, emekli maaşlarını diğer emeklilere oranla mesela biz sizinle aynı hizmet yılı çalışalım, aynı prim gün sayısı ile emekli olalım, ben iki bin öncesiysem sizden daha yüksek maaş alıyorum, siz iki bin sonrasıysanız siz daha düşük maaş alıyorsunuz, halbuki ödediğimiz prim gün sayısı da eşit olsun, hizmet yılı aynı olsun, aylık bağlama oranlarının getirmiş olduğu sıkıntıdan dolayı ters orantılı bir şekilde açılma söz konusu.
Takvim Gazetesi Ekonomi Müdürü Faruk Erdem ise, intibak düzenlemesine ilişkin yaptığı açıklamada, geçtiğimiz günlerde Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin primlerin eşitlenmesinden bahsetti. Bağkurluların dokuz bin gün prim biriktirmesi gerekirken, S S K'lıların yedi bin gün biriktirmesi gerekiyor. Buradaki haksızlığın giderilmesi, primlerin eşitlenmesi söz konusu, maaşların eşitlenmesi talepleri var, bu konuda bir çalışma var, diye konuştu. S S K, dört A ve Bağkur'dan, dört B, iki bin yılı ve sonrasında emekli olanlar aynı prim kazancı ve prim gün sayılarıyla iki bin yılından önce emekli olanların kendilerinden daha fazla emekli maaşı aldığına dikkat çekiyor ve intibak ile aradaki maaş farklılığının son bulmasını talep ediyor. iki binden sonra emekli aylığı bağlanan S S K ve Bağkur emeklileri intibak düzenlemesi talep ediyor. Ocak ayında emeklilere yapılan yüzde otuz zam sonrası şimdi de intibak müjdesi bekleniyor. iki bin yılından önce ve sonra emekli olanların maaş farkının giderilmesine yönelik talep hayata geçerse, aylıklarda artış yaşanacak. Peki, intibak yasası çıkarsa ne kadar artış olur? İntibak yasası çıkacak mı? iki bin yirmi üç S S K Bağkur emekliye intibak düzenlemesi gelecek mi? Ayrıntılar haberimizde. Türkiye Emekliler Derneği, T Ü E D, Genel Başkanı Kazım Ergün, emekliler için intibak düzenlemesi ve bayram ikramiyesindeki artış talebinde bulundu. Ergün, intibak düzenlemesi hakkında şunları kaydetti. Milyonlarca emekli, intibak düzenlemesinin T B M M'ye sunulmasını dört gözle bekliyor. Bu adımın atılması, iki bin yılından sonra emekli olanlara rahat bir nefes aldıracaktır. Takvim Gazetesi Ekonomi Müdürü Faruk Erdem, intibak düzenlemesine ilişkin yaptığı açıklamada, geçtiğimiz günlerde Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin primlerin eşitlenmesinden bahsetti. Bağkurluların dokuz bin gün prim biriktirmesi gerekirken, S S K'lıların yedi bin gün biriktirmesi gerekiyor. Buradaki haksızlığın giderilmesi, primlerin eşitlenmesi söz konusu, maaşların eşitlenmesi talepleri var, bu konuda bir çalışma var, ifadelerini kullandı. Daha önce yapılan intibak düzenlemesi ile maaşlarda üç yüz elli liraya varan artış görülmüştü. Aynı yöntem izlenirse bugün intibaktan yararlanacakların alacağı maaşlarda ise bin üç yüz liraya varan artışlar olabileceği belirtiliyor. iki bin yılından önce sigorta primi olan ancak iki bin yılından sonra emekli olan vatandaşlar karma sistem hesaplaması ile maaşlarını almaktalar. iki bin yılından sonra emekli olanlar vatandaşların emeklilikleri de iki ana gruba ayrılmakta, iki bin sekiz öncesi emekli olanlar ve iki bin sekiz sonrası emekli olanlar. Tüm bu farklılıkların ortadan kaldırılması için ise Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın çalışması olduğu bildirildi. Bu çalışma ile emekli vatandaşların maaşlarında düzenlemeler olacak ve farklılıklar giderilecek. Emekli vatandaşlara yönelik hayata geçirilecek düzenleme ile S S K, Bağkur ve emekli sandığından emekli olan vatandaşlar tek çatı altında toplanacak. Emeklilere yeni Cumhurbaşkanı jesti deşifre edildi. İntibak yasası ile emekli maaşına bin iki yüz doksan dokuz T L seyyanen ek zam, ekonomide yaşanan dalgalanma ve enflasyonda yaşanan yükselişten en çok etkilenen grubun başında yer alan emekliler için hükümetin seçim öncesi yeni hamle hazırlığında olduğu iddia edildi.
Hatırlanacağı üzere iki bin yirmi üç yılında geçerli olmak üzere asgari ücrete yüzde elli dört virgül altı oranında zam yapılmış ve asgari ücret maaşı sekiz bin beş yüz altı T L'ye yükseltilmişti. Yapılan güncelleme sonrasında memur ve emekli maaşına en düşük yüzde kırk zam beklentisi oluşurken Cumhurbaşkanı Erdoğan ise zam oranını yüzde yirmi beş olarak ilan etmişti. Ancak yapılan zam düşük olması nedeniyle yoğun eleştiri çekmiş, bir gün sonra Cumhurbaşkanı Erdoğan zam oranını yüzde otuza yükselttiklerini duyurmuştu. iki bin sonrası emeklilere intibak düzenlemesi, emeklilere S E Y Y A N E N zam yapılacak mı iki bin yirmi üç? iki bin yirmi üç seçimlerinin Mayıs ayında yapılması planlanırken hükümet seçim öncesi müjdeler vermeye devam ediyor. E Y T yasasının çıkması ile emekli maaşlarının hesaplamada kullanılan yöntem nedeni ile düşük kalması ile uzun süredir beklenen iki bin sonrası intibak düzenlemesi gündemde. iki bin sonrası S S K ve Bağkur emekli maaşı için bin iki yüz doksan dokuz T L'lik bir artış yaşanmasını sağlayacak olan intibak yasası ile iki bin öncesi ve iki bin sonrası emekli olanların arasında oluşan maaş farkı ortadan kaldırılacak, prim eşitleme ile emekli maaşında ortalama bin iki yüz doksan dokuz T L'lik bir yükseliş yaşanacak. Konu hakkında açıklama yapan Türkiye Emekliler Derneği, T Ü E D, Genel Başkanı Kazım Ergün, E Y T, emekli aylıklarına zam oranının yüzde otuza yükseltilmesi, en düşük aylığın beş bin beş yüz liraya çıkartılması adımları, intibak düzenlemesi ve bayram ikramiyesindeki artışla taçlandırılmalı, diyerek intibak düzenlemesinin meclise sunulmasını beklediklerini dile getirdi. Hükümete yakınlığı bilinen Sabah gazetesinin ekonomi yazarı Faruk Erdem ise, geçtiğimiz günlerde Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin primlerin eşitlenmesinden bahsetti. Bağkurluların dokuz bin gün prim biriktirmesi gerekirken, S S K'lıların yedi bin gün biriktirmesi gerekiyor. Buradaki haksızlığın giderilmesi, primlerin eşitlenmesi söz konusu, maaşların eşitlenmesi talepleri var, bu konuda bir çalışma var, diyerek çalışmanın başladığı müjdesini vermiş oldu. Düzenlemenin çıkması durumunda iki bin yılından sonra emekli olanların maaşlarında artış yaşanacak.